Herkese selam, kanalıma hoş geldiniz. Aydınlık bir mutfakta ve enerji doluyuz. Bugün uzun zamandır internette gördüğüm ee, ve yemek istediğim, daha doğrusu denemek istediğim bir şeyi kendimiz yapacağız. Başlıkta da gördüğünüz gibi mochi yapacağız. Mochi diye okunuyor diye biliyorum. Bir Japon tatlısı kendisi. Ee, internette baktığımda İzmir'de bir tek Sushiko'da görünüyor. O da şekli tam o internettekiler gibi değil. Daha böyle midyemsi. Biz yuvarlak yuvarlaklarını yapmaya çalışacağız. Yani denemek için gidip alayım bir yerden dediğim bir yer bulamadım İzmir'in içinde. O yüzden dedim ki beraber yapalım. Tarifine baktım. Yani çok zorsa yapma, yapamazdık zaten. Ee, tarifi oldukça kolay tabii. Umarım istenilene ulaşabiliriz. E, malzemelerimi hazırladım. Zaten yaparken görürsünüz. Denemek isterseniz yaparsınız. E, en fazla bir tane yiyeceğim çünkü hala diyetteyim. Tamamen merak gidermek adına yaptığım bir tatlı. E, vegan bir tatlı diyemem çünkü içinde e, dondurma olacak. Evet, dondurma olacak. O yüzden vegan diyemem kendisine. E, o zaman hadi geçelim. Çok çok pratik. E, o bir an önce deneyip yapıp yemek istiyorum. Size de tattırmak istiyorum. Hemen tarife geçiyorum. Kağıt kalem hazırladıysanız yazın. Bir çay bardağı pirinç unu. iki çorba kaşığı pudra şekeri diyor. Pudra şekerimizi burada ekleyeceğim. Bir çorba kaşığı nişasta. Ee, ona da baktım internetten, mısır nişastası diyor. Onu koyarsınız daha iyi olur. Yarım çay bardağı su. Şöyle içme suyumuz hazır. Ee, ve isteğine göre, yani istediğiniz çeşitte dondurma diyor. Dondurmayı daha çıkartmıyorum. Buzlukta. Bir de gördüğümüz mochilerin hepsi beyaz hamurundan değil, renkli oldukları için elimde var olan bu su bazlı gıda renklendirici boyalarım var. Mavi, sarı ve kırmızı. Onlarla da bir iki tane renkli yaparız. Zaten bundan az bir şey çıkıyor anladığım kadarıyla. O zaman yapılışına geçelim hep beraber. Şimdi yapılışı için bir kase alıyorum. Diyor ki kasenin içine suyunuzu, pirinç ununuzu, pudra şekerinizi ve nişastanızı ekleyin ve iyice karıştırın diyor. Ben bunu bir önce kaşıkla karıştıracağım. Bu arada internette ararken hani şimdi bir şey arıyorsunuz. Sonra o şeyle ilgili, aradığınız şeyle ilgili başka insanlar neler aramış diye bir seçeneğiniz var ya, orada ne yazıyordu biliyor musunuz? Mochi öldürür mü diye bir soru aramışlar insanlar. Şok geçirdim. Ee, ve merak ettim aranan sonuca ne çıkıyor karşılıklı. Bastığımda mochi yerken e, boğulup ölen Japonya'da birkaç insan olmuş. Bunu duyduğumda bir şok geçirdim açıkçası. Yani büyük ihtimalle tamamını yediler. Emin değilim nasıl boğulduklarına dair. Ancak tamamını yemiş olmaları lazım <laughs> diye düşünüyorum. Böyle bir boğulma için. Yani birkaç kişi de yine böyle atlatmış. Çünkü işte yapısı gereği birazcık nişastanın şeyi falan herhalde boğazlarına takılıyor, anlamadım. Biz neyse yudum yudum yavaş yavaş yeriz. Şimdi iyice homojen bir şekilde karıştırdım. Ee, çok ışık patlattım değil mi? Ama birazcık yumuşak. Ben bunu nasıl açacağım elimle? Yani açıp içine bir şey koymaya uygun durmuyor. O yüzden biraz daha mısır nişastası eklemek gibi bir planım var. Böyle bir göz kararı. Verdikleri tam tarif nedense hep bir problem. Biraz daha ekleyeceğim. E birazcık katı bir şey olması lazım. Açılıp elimize böyle alıp içine dondurma dolduracağız sonuçta yani bunu. Değil mi yani? Şu hali bakın. Biraz akışkan. Biraz da pirinç unu koyayım. Bu arada pirinç unu bebeklere muhallebi yapılıyordu galiba pirinç unuyla, değil mi? O kadar güzel koktu ki burası şu an pudra şekeriyle birleşince. Ya tam tarif şeyini artık siz de göz kararı ayarlayacaksınız kendinize. Çünkü tarif birebir tutmayacak gibi yani. Bakın şimdi böyle bir şeyin yani elimde daha elimde daha durmuyor. Bir de açıp içine nasıl dondurma koyayım ben bunu? Çok yumuşak şu an. Biraz daha pirinç unu. El, elle yapma işlemine geçmiş bulunmakta. Bayağı hamur yapacağız aslında. Bu arada evde bir sinek faciası yaşıyoruz. Bitkilerden kaynaklı. Minik üvez sinekler var. Her yerdeler. Birazdan nişasta koyacağım, böyle olmuyor. Zaten onun açılıp şey yapmasının olayı galiba nişasta. O nişastanın kıyır kıyır hali var ya, onun özelliği bunun için önemli bir şey anladığım kadarıyla. Tarihçe olarak araştırmadım ama Japonya'ya ait bir tatlı olduğunu gördüm. Şeyini görüyorum internette. Bodrum'da galiba bir yer var. Meşhur bunu yapan. İstanbul'da falan da var bir yerler. Ama yani Türkiye'de ben ilk defa bu yıl duydum.
Daha iyi oldu gibi. Burada sıcaktan da büyük ihtimalle birazcık şey yapıyor. Hı, tamam, daha fazla eklenmez buna. Ee, zaten şimdi renklendiriciler de ekleyeceğim ya. Evet bakın. Ama yani açınca nasıl duracak anlamadım. Bir tane bir şey var ya, böyle vuruyorsunuz taş gibi elinize alıyorsunuz, böyle sıvı gibi dökülüyor. Bir şey vardı öyle bir viral olan. Bu da aynen onun gibi şu an. Çok ilginç. Şimdi neyse, hazır olduğunu düşünüyorum. Bakalım şöyle elimize alalım. Şöyle yapacağız. Tamam. Ama elimize yapışıyor. Dur bakayım. Şöyle açacağız. Biraz daha ya. Biraz daha pirinç unu koyalım. Bir tam bir ayarı var bence. Onu kaçırmak da istemiyorum ama. Tamam. Şöyle diyelim bu. Aldım. Şöyle parçalanıyor. E, tam tarifi mesela bu olduğunu eminler mi gerçekten yani? Bunu diyor ki bir de çok ince olmadan açın diyor bana. Daha yerinde durmuyor ki, nasıl açayım ben bunu? Hı. Evet evet. Ve bunu böyle çiğ yiyeceğiz arkadaşlar. Bunu bir fırına atmayacağız. Ne bileyim bir yerde pişirmeyeceğiz. Tamam. Bakın. Gördünüz mü kıvamı? Yani göz kararı ekledim ama anladığım kadarıyla birazcık şeyi siz de bu şekilde var olan tarifin üstüne göz kararı eklerseniz daha iyi olacaktır şeyi. Bakın şimdi daha iyi. Ben bunu şimdi birkaç kaseye bölüp renklendireyim. Ondan sonra açma işlemi yapalım. Evet, şimdi bir orijinalliğini kaybetmemek için bir miktar beyaz bıraktım. Şimdi asıl şunun rengine bakar mısınız? Şu mavinin rengine bakın. İnanılmaz. Bir tane sarı yaptım. O biraz küçük bir tane olacak galiba. Çok güzel oldu rengi. Ve biraz bol oldu bu onun ayarı <laughs> ama mor yaptım. Renk gıda boyası ekledim. Bunun içine e, kırmızıyla maviyi karıştırdım. Moru öyle elde ettim. Sarıyla mavi zaten direkt halleri. Şimdi dondurmamı da çıkarttım. Onu da bir açayım. E, ben beyaz koyacağım içlerine. Bir de elim kirlen, yani boyadan kirlenmesin diye önce beyazı yapmak istiyorum. Şöyle sizi de yaklaştıracağım. Şimdi bunu açmamız gerekiyormuş. Bakayım.
Ben bunu büyük ihtimalle elimle açacağım. Yani artı bir merdane bir şey kullanmanıza bence gerek yok. Dondurma için de bir tane kaşık aldım. Şimdi şunu bir şöyle ortadan ikiye bölüyorum. Şöyle elimle yuvarlayacağım. Biraz fazla hassaslar bu arada. Çok ince de yapmamamız lazım. Elimizin ısısı çok risk yaratıyor. Bak hemen aşağıya kayıyor. Bir daha. Toparla. Tamam. Şöyle bir tatlı kaşığı dondurmayı ortasına koyuyorum. Ve şu şekilde kapatacağım. Eriyor. Hayır. Çok ince oldu. Bir yerden. Neyse ya, ilkin günahı, günahı olmaz demişler her zaman. Bir şekilde kapatmayı deniyorum. Bu kurtarmadı bunu. <laughs> Bunu bu şekilde hemen bir buzluğa atmam lazım. Dondurmayı daha küçük alın eğer küçük açıyorsanız. Şimdi daha küçük bir dondurma. Çok ince. O kadar ince ki dondurma hemen dışarı taşıyor. Bunu inanılmaz. Asla olmuyor. Ya. Direkt patlıyor. Bunu da bu şekilde atıyorum. Şimdi bir tane tabak alacağım önüme. Sarı rengi alıyorum. Bu sefer sarıyı tek bir büyük yapacağım. O yüzden bütün sarıyı alıp şöyle bir şey yapalım. Ellerim nasıl hemen sarı. Şimdi çok kalın olmadan, çok ince olmadan dondurmayı bıraktım. Şimdi toparlıyorum. Çok hassas arkadaşlar. Yani hemen eriyor. Bunu böyle bu sahnede falan yapmak lazım herhalde. Bu şekilde bir şekilde toplamaya çalışın. Bakın. Hey!
Bunu direkt bakın direkt atıyor. Bunu burada bu şekilde bırakacağım. İnanır mısınız? Bıraktım. Belki dondukları zaman toparlarlar. Şimdi. Ya hızlı da olmam lazım. Hepsi aktı. Hiç hayalimdeki gibi ilerlemiyor. İnanılmaz korkunç oluyor. Yani niye böyle oldu? Birkaç kere denemek lazım. Sarıya bakar mısınız yayılma hızına? Çok ince açmayalım da aşırı kalın açıp çok az dondurma koysam bile dondurma bir boşluk yaratıyor kendine ve oradan taşıyor. Galiba en düzgünü bu oldu. Şimdi mora geçiyorum. Sarı dehşet bir şekilde yayılıyor. O, yani şunları hepsini acilen buzluğa atmam lazım. Elime de yapışınca daha da beter oluyor. Ya bir şekilde dondurma çıkacak yeri buluyor kendine. Aa, çok kötü. Bence satın alabilecek bir yerdeyseniz, denemek <laughs> istiyorsanız satın alın. Bu, bu şekilde asla olacak bir şey değil. Ne kadar yani içine koydum dondurma dondurma değil artık şu an. Şu an tamamen şekli yakalayayım diye neredeyse boş yapacağım. O küçücük dondurma bile çıkacak yer buluyor kendine, inanılmaz. Ama bir tane de boş koyuyorum böyle. Hı. Ay hepsi aşırı korkunç oldular. Buzluğa attım bir an önce. Piş, yani pişmek diyorum. <laughs> Dondukları zaman e, buluşalım. Burada renkli yapmayın. Beyaz yapın ya da gerçekten bunu yapmayın yani. Bahsedilen tarif o kadar basit ki. Yani ben bile şaşırmıştım gerçekten bu kadar kolay olabileceğini ama ya belki hava çok sıcak diye. Elimizin ısısı da aşırı etkiliyor bu arada. Ee, ya durmadı. Hiçbir şey yerinde durmadı. Neden böyle oldu bilmiyorum. Umarım donunca adam olurlar. O tadım zamanı <laughs> tekrar görüşelim. Evet, nasıl mochi yapılmaz adlı çalışmamızın ilk eseriyle karşınızdayım. Çok korkunç. Bunun eline, yani insanın eline alıp yiyebilecek bir formda olması gerekiyordu. Beyaz olandan deniyorum. Yere düşürdüm. Şş, annem duymasın. Şimdi <laughs> şöyle alıyorum.
Biraz kayan, yana kayan dondurmalardan alayım. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Ya pirinç ununu dondurmuşsunuz. <laughs> Zaten onu yaptık ama wow bir tat vermedi bana yani, bilmiyorum. Ağzınızda eriyor bu arada. Gerçekten her türlü her şeyle çabucak eriyor. Renklisini deneyelim. Renklileri kendi çapında bir mochi dünyası oluşturmuşlar. Ee, sarının dondurması akmış. Anne.
Efendim?
Bu normalde dediğim gibi eline alıp yiyebilir. <laughs> Bu. Bakın bakın bakın. Elime alıp ısıracağım. Bu oldu. Ama içine dondurma koymuştum. Rezil bir un tadı oldu. Biraz dondurma. Yani şunlar alınabilir mi? İçinde dondurma var ya. Çok hassaslar. Çok zor yani.
Çok pirinç unu hissediyorum.
Tariften biraz fazla koydum çünkü tutmadı. Çok akışkan oldu.
Çok pirinç unu.
Yani beğenmedim. Belki iyi yapıyorlardır. Yapan en güzel noktası ne biliyorsunuz? Ağzınıza gelen dondurması. Onun dışında Aa, evet, hızlıca eriyor ağzınızda. O güzel. Galiba şu biraz işte başarılı oldu. Yani hmm, bildik tatları bilmedik bir şekilde yediğimiz için, yani bilmediğim, yani daha önce yemediğimiz bir teknikle yediğimiz için ilginç geliyor. Daha iyi bir yerde yesem beğenebileceğim bir şey. Çünkü hazırladığınız un da ağzınıza atar atmaz eriyor, yok oluyor. Ama beceri, dediğim gibi bakın, olması gereken şey bu ama bunun içinde de dondurması yok yani. Belki bakın şeyi şu an güzel hamuru olmuş ya, kıvamı. Biraz donduktan sonra kapatmak, havalar da sıcak diye olabilir. Biraz donduktan ben hamuru hazırlayın. Birazcık e, dondurucuya atın. Kendine gelsin. Ondan sonra içine dondurma koyup geri atın.
Bu şekilde olmuyor. O yüzden bir daha da denemeyeceğim mochiyi. Mum şekillendirmeyi sürekli sürekli denedim. Bunu <laughs> denemeyeceğim. Merak ediyordum, yaptım. Bir gün denk gelir bir yerde yersem o öyle olur. Şimdilik bu videoyu bu yüzden sonlandırıyorum. Siz yaparsanız en iyisini lütfen yorum yazın. Kanalıma da abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.